Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Milkomeda ağında geliştiriciler için Algorand E V M'ye taşındı. Bu videoda da nasıl E V M'ye bu adresi ekleyip ve Algorand testnet ağından bu E V M'deki Milkomeda Algorand ağına testnet token'ı transfer edebileceğimizi anlatıyor olacağım. Önceki videolarda Milkomeda Cardano ağında işlem yapıp airdrop'ta kazanmıştık ve burada da işlem yaparak hediye tokenlar kazanabiliriz. Sonrasında da bu Cardano bitti, Algorand'a başlıyorlar ve sanırım Solana'yı da E V M üzerine taşıyacaklardı. Şimdi adım adım ilerleyelim. İlk olarak bunun için bir My Algo Wallet'a ihtiyacınız var. Buradan e, kopyaladıktan sonra buradan testnet token'ı talep edebilirsiniz. İstediğiniz kadar buna bastığınızda e, şu şekilde başarılı iki yüz yazarsa e, token'ınız hesabınıza geçecektir. Benim zaten hesabımda bir miktarda token var. Sonrasında MetaMask ayarlarını yapmamız lazım. İsterseniz direkt e, şuradan şöyle tıklayıp A ekle deyip adım adım ekleyebilirsiniz ya da şuradan devam edip şu Algorand tire bridge tire dev Milkomeda alanına tıklayıp buradan şuraya tıkladığınızda bu Milkomeda A bir DevNet'e eklemek istiyor. Onayla butonuna basıyoruz ve ağı değiştir diyoruz. Ben önceden geçirmiştim bir tane bir on token. Şimdi tekrardan bu sefer de on bir tane geçirmek istiyorum ve next butonuna basıyorum. Sonra sync and send butonuna bastığımda burada My Algo Wallet'ta bir onaylama şifresi istiyor ve işlemim gerçekleşiyor. İşlemim gerçekleştikten sonra yapacaklarımız bu kadar. Bakın Algorand'dan gönderildi. Şimdi de Milkomeda Algorand testnet ağına bakın şuraya biraz sonra geçecektir. Geçtikten sonradan bu ağ üzerinde yeni projelerin gelişmesini bekleyeceğiz ve bu projelerin testneti olduğunda yine video olarak çekiyor olacağım ya da e, Telegram'da paylaşıyor olacağım. Bakın e, şurada yirmi bir oldu. Şimdilik yapabilece-, yapacağımız başka herhangi bir şey yok. Eğer geliştiriciyseniz bu Deploying a Smart Contract alanından takip edebilirsiniz. Akıllı kontratları, e, yükleme yapabilirsiniz. Bu videoda Algorand'ı E V M üzerine getiren Milkomeda projesinin Algorand testnet ağı olan Milkomeda A bir DevNet'i, yani geliştirici ağını ekledik ve buradan Algorand testnet ağından E V M üzerindeki Milkomeda A bir DevNet'e token transferini yaptık. Diğer geliş-, gelişmeler yapılınca yine videolar hazırlıyor olacağım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.